Koru. Ay ay ay. Allah'ım ya Rabbim. Ayetel Kürsüleri okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa huvel kayyum. Ay! Ay! Ben nasıl bir korkusuzca bir kadınım. O otların içine nasıl girdim? Yani her türlü hayvan çıkar, içinden her şey çıkabilirdi. O korku anıyla insan şey yani kalmışım ben orada. Ortada kalmışım. Ne ot görüyorum ne bir börtü böcek görüyorum. Can havlimi kurtarmaya çalışıyorum.
Sofi! Bana bak, gel buraya.
Bulamıyorum. Acayip sesler geliyor.
Ya kimseyi orada nereden göreceksin kardeşim?
Ay bir yardıma birisi.
Yakın olsalar onlar bizi zaten görürler.
Ay bir yardıma belki birisi gelir.
Bak Banu Hanım gitti şeye, o yokuşlu yere doğru.
Belki birisi gelir de kurtarır diye ayaklarımı otlar yal, işte daladı beni böyle.
İşte şimdi otların arasından bir şey sokarsa ne olacak?
Ay Allah korusun vallahi çıkabilir çünkü sesler geliyor.
Allah insanlara akıl vermiş. Aklınızı kullanın diyor.
Ses. Sesler, sesler geliyor.
O zaman köprüden atla aşağı, Allah nasıl olsa koruyacak de.
Ne yapalım, kaldık ortada.
O yine her şeye rağmen Rabbil Alemin korur.
Ay sıcak. Otlar daladı beni, mahvoldum.
Ya bırak Allah aşkına otu kotu ya.
İns- İnsanlar belki benim sesimi duyar. Ne yapayım, yol arıyorum, yöntem arıyorum.
Ay sesini duysa benimkini duyar.
Ay ben nasıl çık...
Dört buçuk oktav sesim var.
Ay ben nasıl çıkacağım? Bismillah. Ay. Ay. Ay bismillah. Ay. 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 Kalkamadım biz. Ay. Bu neyimize benim bu, geldik biz buralara. Ay. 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 Allah korusun. Aman Allah'ım. Ay Allah'ım. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ay Allah. Ay. Ay. Ay Allah'ım. Bu ne ya?
Bu kimin aklıydı Allah aşkınıza?
Ne bileyim. Çıktık bir seyahate, bunu yapalım dedik. Şu halime bak, terden geberiyorum. Ay.
Ay ben Vietnamları çok tatlı bilirdim. Ah. Bu sesler ne? Allah'ım galiba kaplan. Ay evet. Ay. Allah'ım. Bülent kızlar. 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 Gördüm.
Gördüm, kaplanı gördüm. Yardım edin. Allah'ım yardım edin. Ah, kızlar. Gördüm. Burada. Geliyor arkadan. Neredesiniz? Ay, ay, ay gitti geçti.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Kız bağırıyor ayol.
Aa, bir şey oldu ya. Aa, Banu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Banu.
Kızlar.
Ne oldu?
Allah'ım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bülent Hanımcığım.
Ne oldu?
Ne?
Kızlar.
Ne oldu?
Ben yemin ediyorum kocaman bir kaplan gördüm. Yemin ediyorum, yemin ediyorum.
Ay.
Allah'ım yemin ediyorum. Ge- ge- gelin en azından arabanın içinde olalım.
Aa, ne oldu?
E, evet ay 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 ben çok
Ay. Dur koş koş.
Yok ya dur ya.
korktum. Ay.
Kaplan diyor.
Nereden kaplan ya? Bu hayal gördü galiba.
Evet gelin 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 diyorum size.
Aa, kaplan diyor.
Ay, sen de sus be, ne kaplanı, bu kediyi görse kaplan zanneder. Hayali küçük Ali.
Aslanı gördüm yani, leopardı galiba. Böyle bir kafasını uzattığını gördüm. Allah'ım, Allah'ım nasıl bir bir kaçışım var oradan. Nasıl bir kaçmak ama. Bülent, Safiye diye bağıra bağıra.
Gördüm diyorum size, en azından buraya oturun.
Ay. Ay ay.
Ay çok rahatsınız kızlar, gelsinize.
E nasıl gör?
Aa.
Ya girsenize arabaya.
Ay gel Bülent Hanım bir.
Dur geliyorum ayol, dur, nasıl gördün ya?
Aa.
Gördüm, kocaman bir kaplan gördüm.
Ay. Ay. Ay.
Acayip bir sesle huu yaptı.
Nasıldı?
Aa.
Ondan sonra birdenbire böyle kafasını gösterdi.
Ah. Huu, Allah'ım koru.
Evet gördüm.
Allah'ım esirgesin.
Ay.
Uy, hemen kaçalım.
Ay Allah'ım. Ay en azından şuradan çıkmayalım.
Ne yapalım? Ay şuradan kaçalım.
Allah'ım o adam
Ayol buradan çıkmasak ne olacak? Kapı yok, çerçeve yok, rüzgar esti yandan geçti modeli. Her yer açık zaten.
Ay.
bir, bir, yer, bir şey arıyordu.
Gelip burada e, paramparça bütün bonfileler gidecek hepsi.
Allah'ım evet.
Aman Allah'ım.
E, ay, acayip acayip hurultular, sesler.
Uy. Bizi yerler. Biz çok kötü yerler bizi.
Allah'ım. Ha, hayır. Hayal görmüş olamam.
Paramparçamız kalmaz.
Yalnız
Gördüm, gördüm. İnanın kızlar gördüm.
Ay.
Allah'ım.
Başım ağrı girdi.
Allah'ım.
bak geldi, bir şey geldi.
Ay ara,
Alo.
Ha, geldi gel.
araba geldi.
O adam, o
Ay ay.
Bismillahirrahmanirrahim.
adam evet.
Aa.
Eh.
Kim geldi?
Ne bu, kim bu?
Ah çok şükür geldi bir araba.
Araba geldi.
Evet.
Ay çok güzel, benim
Ah.
Alo.
kaşıntılarım tuttu.
Ne oldu?
Ay ay.
Ay.
Benim
Ha?
Ay.
kaşıntılarım tuttu.
Öyle mi?
Hüf, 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 hüf. Nereden nereye binelim?
Ay.
Şu çantama.
Ay çok şükür.
Gel geç.
Bülent Hanımcığım.
Çanta, çantayı, çanta,
Geç kızım, korkma gel.
Ay bebeğim görsen sen onu.
Korkma kızım, korkma. Korkma gel.
çanta.
Görseydin sen onu bebeğim.
Ay.
Ah.
Çocuğum
Allah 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 Allah.
Eh.
korkmayın.
Ay.
Bülent Hanım çantasını da unuttu burada.
Gel bırak.
Allah'ım.
Gel korkma.
Allah'ım.
Gel kızım.
Her şey bitti dediğim anda, her şey bitti, her şey tamam dedim. Kurtulamayacağız buradan, mümkün değil dediğim saniyede o e, İngilizce bilmeyen Vietnamlı, o kızdığımız Vietnamlı gitmiş başka bir araba bulup getirdi. Yani o da bir şaka gibiydi. Bir mucizeydi. Yani o korktuğunuz anda o bir mucize oluyor. O böyle korkunun doruğunda çıktığınız anda o bir mucizeydi.
Allah'ım. Allah korudu beni. Gerçekten Allah beni korudu.
Beni de börtü böcek korudu.
Ah.
Yılanlar aşağıda.
Ay börtü böcek ne ki Safiye aslanın yanında, kaplanın yanında.
Oo, ay parça.
Nedir?
Senin zaten o börtü böceklere gitmen hata.
Ay
Ah.
Ne yapıyorsun orada sen?
sorma.
Allah'ım.
Girdim vallahi billahi.
Ne yapıyorsun?
Sokacaktı beni bir şeyler orada
Ah.
Niye giriyorsun?
gene. Ne bileyim İmdat işte
Lüzumsuz.
Ya.
Ne imdatı be?
denize düşen yılana, denize düşen yılana sarılır derler. Ben de onun gibi oldum.
Ay Allah sana akıl fikir versin. Ormanda ormanda neyi bulursun? Kimi bulursun?
Ha ne bulacaksın ormanda?
Bir de Bülent Hanım'ı yalnız bırakmışsın.
Ya boş ver ya bana.
Ay, ay ne yapayım?
Ay ben yukarıda bir şey bulurum yol dedim.
Ay insan arıyorum ayol. Baksana her yerime soktu bir böyle şeyler, ısırgan otları, şeyler, bir böcekler.
Ay ısırgan otu diyorsunuz. Ben aslana yem oluyordum diyorum.
Ya bırak siz, siz hastasınız, siz hastasın yani.
Aslana, aslanın dişlerine yem oluyordu.
Isırgan otu keşke soksası. Ondan sonra görürdün.
Yılan var ya, Allah esirgesin ya.
O e, kalçalarımız e, şeyin ağzında bonfile gibi kemirir dururdu
Ya.
Allah korusun ya.
üçümüzü de.
Biz bir safari yaptık ama Allah, bir daha onu yaşamak istemem. Çok korktum, çok. Aman Allah'ım çok korktum.
Ay hadi götür bizi Allah aşkına.
Alo, let's go. Go.
Let's go hadi.
Dünya güzellerimizin Vietnam'daki safari macerası neyse ki
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.